Ne adağı bu?
Benim ya.
Ne için?
Ya ya hayır.
Bundan bir tane ona ver. Bir tane de şeylere versin.
Ne yapacağım ben?
Al.
Olmaz ki ben.
Ya işte doğrasın, yemeklik yaparsın. Allah kabul etsin ya.
Lahmacun yaptırım. Gönderenden beraber.
Ne yaparsan yap işte, sana kalmış artık. Bunlar bize veriliyor. Bu etleri dağıtın diyorlar. Biz de böyle ihtiyaç sahibi olan insanlara dağıtıyor. Al bunu güzelce.
Allah kabul etsin bin kere Allah razı olsun.
Amin.
Ne niyetine veriyorsa o niyetine de kabul etsin.
Amin amin cümlemize inşallah. Afiyet olsun.
Ama her namazda dua ediyorum.
Allah razı olsun. Et, et hepimize dua et.
Herkese. Bir sen değil.
Babaannene selam söyle. Adak atayım işte. Kadir'e ablaya ver. Bu olsun ya.
He.
Ah, bu da senin.
Allah kabul etsin.
Bunu da neydi adı onun?
Çiğdem.
Ha, ona ver bunu da.
Allah kabul etsin.